Kamlanço ülkesine bahar gelip de kuşlar ötüşmeye başlayınca, ağaçlarda ve yerlerde çiçekler açınca, Yüzbaşı Burkay yine o büyük çam ağacının yanına geldi. Parlak bakışlı ay yüzlü kızı orada gördü. Yüreğine ot düştü. Yeryüzü gözüne karanlık oldu. Ona yaklaşıp şöyle dedi.
Yüzün aya benziyor, kaşın yaya benziyor. Gözlerin yeşil alası, saçların aslan yelesi. Yürüyüşün turna gibi, solunuşun suna gibi. Hangi yerden kaynaktansın, hangi boydan oymaktansın?
Parlak bakışlı ay yüzlü kız bir şey söylemedi. Yalnız gözlerini kaldırarak Burkay'a baktı. Bu bakışla onun kanını kaynattı, yüreğini oynattı. İçine ot düştü. Yeryüzü gözüne karanlık oldu. Kıza şöyle dedi.
Bakışların ışık mı? Saçların sarmaşık mı? Yıldız mısın, güneş mi? Alev misin, ateş mi? Neden sessiz bakıyorsun? Beni niçin yakıyorsun? Çiçek gibi her bir yanın. Söyle nedir senin adın sanın?
Parlak bakışlı ay yüzlü kız bir şey söylemedi. Gülümseyerek Burkay'a baktı. Bu bakışla onun aklını başından aldı. Yüreğini derde saldı. İçine ot düştü. Yeryüzü gözüne karanlık oldu. Kıza şöyle dedi.
Beni niçin üzüyorsun? Gözlerini süzüyorsun. Kirpiklerin paralıyor. Bakışların yaralıyor. Rengin sanki çiçekten. Bilmem hangi çiçekten. İster darıl, ister kız. Tek adını söyle kız.
Parlak bakışlı ay yüzlü kız gözlerini Burkay'ın gözlerine dikti. Kayalardan dökülen suların, kırlarda esen rüzgarın, ormanda öten kuşların sesinden daha güzel sesiyle şöyle dedi.
Beş balıkta doğdumsa da Karluk kızıyım. Nice erin yüreğinde saklı sızıyım. Yüreğine ot düştüyse zorlayıp söndür. Bilen bilir, adım sanım açığıma gündür. Ölmemeyi istiyorsan yaklaşma bana. Belam çoktur, görünmeden dokunur sana.
Burkay'ın yüreğine ot düştü. Yeryüzü gözüne karanlık oldu. İyi yürekli kişiydi. Tanrı'ya ve insanlara karşı suç işlememişti. Tapıncağa gidip Tanrı'ya yalvardı.
Tanrım, yüreğimdeki odu söndür.
40 gün büyük çam ağacının yanına gitti. Her gidişte Açığma Kün'ü orada gördü. Her gidişte içindeki ateş yalazlandı. Her dönüşte tapıncakta Tanrı'ya yalvardı. Her yalvarıştan sonra bir daha çam ağacının yanına gitmemeye karar verdi. Ancak güneşin her yeni doğuşunda kızın hasretine dayanamadı. Verdiği kararı unutup çam ağacının yanına geldi. Kızın yeşil ala gözleriyle büyülenip kendinden geçti. 41. gün çam ağacının yanına gelince kızı bulamadı. Gözleri bulandı, yüreği yandı. İçi sıkıntıyla dolu. Gün batıncaya kadar bekledi. Açığma Kün gelmeyince onu çam ağacına sordu. Ağaç ah edip ağladı.
Onu ben de bekliyorum. Artık gelip bana yaslanmayacak.
Yaprakları dökülüp kurudu. Uçan bir akdoğan gördü. Akdoğan ah edip ağladı.
Onu ben de bekliyorum. Artık gelip beni koluna almayacak.
Kanatları çırpmaz olup otlara düştü. Öldü. Yeşil otlara sordu. Otlar ah edip ağladılar.
Onu biz de bekliyoruz. Artık gelip bizi çiğnemeyecek.
Burkay bezginleşip yerine yurduna döndü. Açığma Künden başka bir şey düşünmez oldu. Tapıncağa gidip yalvardı, olmadı. Ekşi kımız içip esridi, kâr etmedi. Tatlı şarap içip kendinden geçti, fayda vermedi. Kaan savaş açınca o da katıldı. Ölmek için atına zırhsız bindi. Oklar sağından solundan uçtu, biri değmedi. Kalkansız, tulgasız vuruştu. Kılıçlar sağından solundan geçti, biri vurmadı. Yine yurduna döndü. Açığma Künden başka bir şey düşünmez oldu. Benzi sarardı. Hasta olup yatağa düştü. Burkay'ın iyi yürekli bir evdeşi vardı. Erkeği iyi olsun diye okuyucular, bakıcılar, kamlar, bakşılar getirtti. Hiçbir ilaç, dua, hiçbir büyü fayda vermedi. Günden güne eridi, soldu, bitti, ölecek hale geldi. Bir gece Açığma Kün'ün adını sayıklayınca kadın işi anladı. Bütün Kamlanço'ya adamlar çıkarttı. 40 gün aradılar, taradılar, Açığma Kün bulunamadı. Bir gün ihtiyar çirkin bir büyücü kadın geldi.
Onun derdine ancak Kilimbi çare bulabilir. O şeytanların en akıllısıdır.
Burkay'ı şeytan Kilimbi'ye götürdü. Burkay ona yüreğini açtı, sevdiği kızı anlattı.
Bana onu verirsen senin ordunda çeri olurum.
Yüreğin büyük derde girmiş, kurtulmak zor. Buna çareyi bulsa bulsa şeytanlar başı Madar bulur.
Madar, hiçbir çare yok mu?
Var. Eğer evdeki ejderlerini arantaya kurban adarsan, açığma künü kaybettiğin yerde bulursun.
Burkay hiçbir şey düşünmeden kabul etti. Gözünü sevda bürümüş, kanına çılgınlık yürümüştü. Evdeşini Naranta'ya adak verdi. Naranta onu öldürüp yedi. Kadın ölürken ellerini göğe kaldırıp beddua etti.
Burkay, iyiliğe kemlik ettin. Tanrı seni mehpa etsin. Kıyamete kadar dünyaya her gelişinde ruhun ızdırap içinde çalkalansın.
Tanrı bu dileği kabul etti. Burkay şeytan Madar'ın dediklerini yaptıktan sonra çam ağacının olduğu yere gitti. Kız gitti diye yaprakları dökülüp kuruyan çam yine yeşermişti. Açığma Kün onun gövdesine yaslanmaktaydı. Burkay yaklaşıp şöyle dedi.
Nerede kaldın ay bakışlı? Neden gittin inci dişli? Senin için hasta düştüm. Eller gezip dağlar aştım. Artık bana varmaz mısın? Derdime em vermez misin? Gel benim ol çiçek yüzlüm, ipek saçlım, ışık gözlüm.
Açığma Kün bir şey demedi. Büyülü gözlerle Burkay'a bakıp gülümsedi. Burkay'ın aklı başından gitti. Az kaldı kımız gibi eriyip akacaktı. Kıza yaklaşarak sıkı sıkı tuttu. Çiçek kokan yüzünü öptü. Onu evine getirip eş edindi. Fakat bununla derdi bitmedi. Açığma Kün'ü her gün biraz daha çok sevdi. Öpmekle doyamadı, sevmekle kanmadı. Uçan kuştan kıskandı, esintiden yüksündü.
Sen insan değilsin, perikan katunsun.
Sevgisi durulmadı, arzusu kırılmadı. Öpmekle kanmaz oldu, sevgisi dinmez oldu.
Sen perikan katun değilsin, Tanrı katunsun.
Bir gün ihtiyar çirkin büyücü kadın yine geldi.
Bunun derdine ancak Madar çare bulabilir.
Birlikte Madar'a gittiler.
Sen nızvanı cehennemine düşmüşsün. Eğer o da sana bir defa seni seviyorum derse bundan sonra kurtulursun.
Burkay yurduna döndü. Açığma Kün'e sordu.
Beni seviyor musun?
Kadın onu saçlarıyla sararak ne soracağını unutturdu. Bir ay geçti Burkay.
Beni seviyor musun?
Kadın onu öperek ne soracağını unutturdu. Böyle aylar geçti, yıllar geçti. Burkay sevgiden çılgına döndü. Izdırap ızdırap üstüne, keder keder üstüne çekti. Hekimler geldi, ilaç bulamadı. Bakşılar geldi, çare edemedi.
Seni ancak ölüm kurtarır. Açığma Kün Tanrı'nın cezasıdır.
Burkay büyük ızdıraplar içinde öldü. Burkay ölürken yine sordu.
Beni seviyor musun?
Kadın onu saçlarıyla sardı, kollarıyla sıktı, öptü. Fakat bir şey demedi. Burkay'ın öldüğünü görünce gözleri yaşardı. İnci gibi yaşlar aktı.
Izdırap çekiyor.
Fakat ben de seni seviyorum demedi. Burkay ölmekle ızdıraptan kurtulmuş olmadı. Her yıl bahar gelip de çiçekler açtıkça Açığma Kün'ü görüp sevdiği çam ağacının yanında ruhu dolaşıyor.
Izdırap çekiyorum. Sen de beni seviyor musun?
Diye inliyor. O günden bugüne kadar 1000 yıl geçtiği halde Burkay her bahar orada ağlıyor. Yanında duran Açığma Kün
Sus, sus, ben de ızdırap çekiyorum
diye ağlıyor. Fakat ben de seni seviyorum demiyor. Ve yıllar böylece akıp geçiyor.